Herkese merhaba millet. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition sıfır on beş nokta altının modifiyelenmiş, yani Crafting Table modifiyesiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sıfır on beş altı sıfır on beş altı Crafting Table modifiyesiyle karşınızdayım. Evet, ince bir ayrıntıdan geçelim. Options normal. Store nedir? Bu da normal diyelim. beş lira. beş lira. Bu ne lan? Evet, City. Oo, bayağı para istiyor. Lan siz niye bizden para istiyorsunuz lan? Ayıp değil mi? Neyse. Burası da böyle. Dur lan, ben bu adamı çok istiyorum. Play diyelim. Create. Flat diyelim. Ben niye flat yapıyorum? Neyse, flat olsun. Oğlum, evet arkadaşlar, bakın crafting table modifiyesi olduğu için, bilgisayara uygun olduğu için ben tabletten oynuyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü bakın tuşlar yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlardaki tuşlar yok. Bir de bakın gördüğünüz gibi tıpatıp bilgisayardaki gibi. Ama değişik değişik yani Minecraft P'deki şeyler var. Bayağı güzel yani. Bilgisayardaki bilgisayardan oynayanlar bunu indirip oynayabilir. Bayağı güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, ben videomu kısa tutmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi tuşlar yok, oynayamıyorum da. Ve kafama göre basıyorum bir yerlere yani. Ah. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz Minecraft Windows on Edition Beta yazıyor üstte de. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu crafting table'ı modifiyelenmiş crafting table'ı indirmek için aşağıda link vereceğim. Abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.